Bugün biz yine terk-i diyar ediyoruz.
Merhaba, günaydın. Merhaba, İstanbul turuna hoş geldiniz.
İleride bir yerde direğimiz var. Kaybedersek kaybolurmuşuz. Bazen de kültürsel şov, maneviyatsal. Bismillahirrahmanirrahim. Beklediğimden de büyük saray gibi anne. Ne düşünüyorsun?
Tamam, şörtünü düzelt.
Allah çok güzel.
Çok büyük. Maneviyatı yüksek.
Böyle. Şu kubbeyi 3 kere falan yapmışlar sanırım. Ya adam anlattı da unuttum şu an. Bayağı bir şeyler anlattı. Umarım Rabbim bir gün burada bana namaz kılmayı nasip eder.
Amin.
Gerçekten biraz gezinti. Canım, Hacerül Esved'e sürdüm yüzü.
Canım bakayım bir. Hacerül Esved'e sürdüm yüzümü.
Bayı.
Abi harika bir yer ya. İstanbul'a her geldiğimde geleceğim artık Ayasofya'ya.
Nasıl bir insanda beyin var ya Allah.
Bayıldım. Bayıldım. Ne var? <laughs>
Yani. Kız.
Size favori türbanlılarımı göstereceğim. Harikasınız kızlar. İncele. Beğendin mi?
Çok güzelsin Elif. Kim düzelt kızım?
Gitmen lazım diye.
Düzeltir misin Elif başını?
Bazen de mutsuz yani. Eşarbımı takamadım. <laughs> Eşarbım. Edep sen ne güzel şeysin. Rabbim herkesi hidayete erdirir inşallah en kısa sürede.
Amin.
Harika. <laughs> Ayasofya'yı gezmek yeter dedik ve şimdi çıkışımızı yapacağız. Örtüm o kadar çok kötü, güvenlik 30 kere geldi. Saçınız gözükmeyecek dedi. Maalesef ama yapacak bir şey yok. Kafama kayıyor. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Ufak bir bilgi vereceğim. Sultanahmet Camii yapıldığı zaman Kabe'de 6 minare varmış. Sultanahmet Camii'de de 6 minare varmış. Sonra Sultanahmet demiş ki ben Kabe ile yarışmıyorum tabii ki. Tövbe haşa ne haddim. Bir minarede Kabe'ye dikmiş. Ne düşünüyorsun bu hikaye hakkında?
Evet, bu da böyle bir bilgi.
Gerçek bu arada. Ben uydurmadım yani. Ahmet deyin.
Ahmet Sultan.
Ay şu kulaklığımı çıkarayım be. Ay kıble neresi? Allahu alem. <laughs> Göstereyim bazen de turist sen. Wow! Yes. Where's mom?
Kızım nereye geldin?
Şu an Damat İbrahim Paşa'nın müzesindeyiz.
Gidelim İbrahim.
Burası normalde Damat İbrahim Paşa'nın sarayıymış. Daha sonra müzeye çevirmişler.
Evet.
Şimdi müze. İğrendin mi?
Hayır kızım, niye ben?
Gocundun mu peki? Peki.
Bunda var ya, bunda yersin. Yoğurtlu.
Olur değil mi?
Buyurun, gelin benimle. Büyük Selçuklu döneminden kalan burada figüranlı kaselerimiz var. Testimiz var. Bir atasözü söylemek istiyorum sizlere. Su testisi su yolunda kırılır. Neyse, çok güneş vuruyor gözüme. İnceleme.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Tabut buldum. Bunlar zaten beni hayran ettiler kendilerine. Hani ağzım açık izliyorum. Rujum rujum çıktı ya. Gel gel, kutsal emanetlere bakacağız. Mukaddes emanetler. Ben de ne alem kızım ya. Sakalı şerif falan varmış sanırsam. Arkada fon duyuyorsunuz zaten. Rabbim herkes doğru yola hidayet etsin. Bismillah. Evet. Gördüğünüz üzere çıktık. Tam şurada pozlamamı yaptım. Fotoğraf çekildim ve gidendim.
Gel kuzu gel.
Anne tepilme sakın. <laughs> Merhaba.
Buradayız abla.
Bir şarkısın sen.
Ömür boyu sürecek.
Ömür boyu sürecek.
Yıllarca bitmeyecek.
Sokak sanatçısı.
Evet.
Anne düşeceğim ha. Daracık daracık sokaklar. Kızlar misket.
Yuvarlar.
Kızlara koca vermiyor.
Kızlara koca vermiyor kocaman.
Kocaman kocaman.
Yer kaldı. Herkes sığdı mı?
Bazen de kadınsa.
Yan yan döneceğiz.
Fatih Sultan Mehmet'in kabrini ziyaret ettik türbesel. Namaz kılacaklar. Ben de şimdi üst kata çıktım. Göstereceğim size. Çok heyecanlı oldum. Böyle. Bu orijinal Fatih Camii değilmiş. Deprem olduğu zaman İstanbul'da yıkılmış, sonra tekrar yapmışlar falan. Bu gerçeği değil yani. Şu an Eyüp Sultan Türbesi'ni ziyaret edeceğiz.
Çocuklarımızı yanımıza alalım. Birazdan muhtemelen cihazlarda bir sıkıntı olacak.
Ondan sonra da Pierre Loti'ye çıkacağız.
Burada yağmurla çıkmış. Sonra diyeceksiniz ki camiyle ilgili.
Hava tekrar soğuduğu için tekrar bu montu giydim.
Ya Rabbim bana 15 milyon dolar orijinalinden en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbi.
Bugün gerçekten o kadar kendimi Müslüman ilik oldum yani. Müslümanlığımı iliklerime kadar hissettim. Burada Kıbrıs Fatih Lala Mustafa Paşa'nın da türbesi var. Göstereyim şöyle. O kadar güzel ki mezarları. Çok özendim yani.
Dördü de mi Elif?
Şimdi size bir şey anlatacağım. Bu arkadaşlar iftar organizasyonu diye geldiler ama hiçbiri oruç tutmuyor. <laughs> Şöyle.
Marifetimiz var kuzum, ne yapalım?
Şu an annemler namaz kılıyorlar. Ben onları bekliyorum. Abi cildim beni öldürecek bugün. Hani şaka olsun. Rehberlik görevini artık ben üstlendim. Ben tanıtacağım. Telefonumun şarjı bitti. Şarja taktım. O arada yemeğimizi yedik. Böyle göstereyim.
YouTube kanalıma abone olun.
Kız neşesi.
Beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neler ilaç diley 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 ya. Diley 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 ya. İstesen de kapamaz. Çenek ama bir güzel. Başkasını bulduysam sana ne? İçim içim sızlıysam sana ne? Aman duman olmuş sana ne?
Bazen de gidişler. Anasını satayım. Gaziantep Beydağı'nda mazotum bitti.
Anasını satayım. Gaziantep Beydağı'nda mazotum bitti.
Havai fişek çaktı az önce.
Çaktı az önce.
<laughs> Otobüsümüz bir türlü gelmedi. Turla gelmiştik bugün. Şu an Kuleli sahildeyim. Şöyle insanlar var. Arkadaşlarım hepsi. Bindik, dönüş yolculuğumuz başladı. Anneme en sevdiğim şu tatlıdan yedirdim. Beğendin mi? Hani merak ediyorum ve soruyorum. Beğendin mi?
Çok beğendim. Teşekkür ederim böyle bir tatla beni tanıştırdığın için.
Sen daha tatlısın ama.
Sen daha tatlısın kuzum.
O senin tatlılığın canım.
Annenin yavrusu.
Akşam videoyu bitirecek gücüm, takatim kalmamıştı ve hemen uyumuşum, videoyu bitirmemiştim. Videoyu editledim, tam yükleyeceğim. Bir baktım, bir görüşürüz, bir bay bay, hiçbir şey yok. <laughs> O yüzden <laughs> bu kamerayı açıyorum ve yanımda şu an Duygu Tırnaksız var. El salla. Merhaba. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çekerken aşırı eğlendim. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bay bay.